Ee, şimdi size Onur Önder sosun nasıl konulduğundan bahsedeceğiz. Bu sosun tarifi çok başka.
Bu sos bambaşka bir sos.
Onur Bey, normal soslar arasında ne fark vardır? Biraz anlatır mısınız?
Şimdi buna salça koyuyoruz, tuz koyuyoruz, su koyuyoruz, o kadar.
Yani normal sos.
Normal soslar tabii ki.
<laughs>
Ama normal bir sos değil, bambaşka bir sos. Normalde mekanlarda e, şey yapmıyorlar. Böyle sos koymuyorlar. Sadece tereyağını koyup geçiyorlar. Bunu koyman lazım.
Böyle kamera karşı mı yiyeceğiz?
Evet oğlum.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Kırmızı koltuktan bugün Onur Önder mantıyı test eden iki adam var burada.
Evet.
Evet, somak da koy, somak. Bunun adı somaktır bu arada.
Somak da Onur Önder somak.
Ben yani hep sumak diye biliyordum ama yanlış bildiğimi yeni öğrendim.
Onur Önder somak çok çok dökülebiliyor. Sen bana tamam de.
Koy koy boldur. Biraz daha.
Fazla oluyor somak. Oğlum tadını baskılamasın.
Yeter.
Koyayım mı biraz?
Koy kanka. Yeter.
Malzemelerimiz Onur Önder mantı, Onur Önder sos,
Onur Önder yoğurt.
Onur Önder yoğurt
Hiçbir yerde bu kadar güzel mantı yediniz mi? Bunu artık bana söylersiniz.
Sadece kola dışarıdan.
Senin kolan şu. Benim bardağım buydu.
Aynen. Tamam.
Bak senin kolayı şöyle yukarı koyabiliriz.
Güzel. Tadıyorum.
Mantının tadı nasıl? Tat bakalım.
sos, İskender sosu.
Yoğurt dizi yoğurt. <laughs>
<laughs> Yoğurt, yoğurt.
Ama ellerimle açtım mantıyı. Ve o şekli de Kayseri mantısı gibi böyle eciş bücüş değil. Televizyonu da kapatalım.
Güzel.
Güzel, güzel, başarılı.
Buradan Metin'e, Arif'e, diğer Haydar ekiplerine.
Bu mantıyı başka bir yerde yemeniz imkansız. Çünkü Onur Önder mantı.
Şöyle bir şey zaten kötü olabilir mi?
Şuna bak şuna.
Oo. <laughs> İyi lan cidden.
Oğlum çok hızlı yeme lan. İyi lan, mis gibi valla.
Çok iyi oğlum, ben söylüyorum size.
Çok hızlı yeme oğlum. Dur, ikinci postanın gelmesine daha var.
İkinci posta yavaş olacak şimdi değil mi? Doğru.
Aynen. Az yavaş ye.
Hiç acıkmadım ama iyi gidiyor.
Sosun etkisi hakkında ne düşünüyorsun? Çünkü dışarıda mekanlarda falan böyle domates sosu koymuyorlar.
Bayağı iyi. Mantıya bu sos koyulmuyor zaten ya.
Evet. Oğlum ben ilk İstanbul'a taşındığımda mantı yaptım. Bilmiyordum yani üstüne normalde pul biber ve tereyağını yapıp koyuyorlarmış ya.
Evet. Bir de kekik mi?
Hı hı.
Annem de böyle koyuyordu. Bir de kekik. Ben dümdüz şey yaptım ama ya da nane falan. Ben salçayla yapmışım o sosu ve müthiş olmuştu.
Yani bu mantının sosu değil ama mantıda da iyi gidiyormuş.
Mantıda.
Bence iyi gidiyor.
Ben bildim bileli mantıya bu sosu koyarız.
Senin evdekiler de mi böyle yapıyor?
Hı hı.
O zaman Onur Önder mantı değil bu.
O zaman o zaman aslında Onur Önder sos değil, Önder sos diyebilir miyiz buna?
<laughs> Aynen.
<laughs> Sonuçta bir aile yani.
E tabii ki. Oğlum ben hepimizin yediği kadarını bir gecede yiyordum. İkinci tepsiyi de dayanamayıp.
Oha!
Abi bir gün dedim, annemi aradım dedim.
Göbeğe bak, Allah aşkına göbeğe bak ya.
Ben bunları ben bunları nasıl kaldırayım dedim. Nasıl muhafaza edeyim dedim. Birbirine yapışacak falan filan.
Ye dedi değil mi?
Bir şeyler söyledi. Yarım saat sonra ya yapayım şunların hepsini yiyeyim dedim ya. Dedim ertesi güne boş ver kalmasın.
Kim uğraşacak?
O zaman biz ikinci tabağa geçerken bir sonraki yemekte bakalım ne olacak.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Sonuçta şu anda açtık. O açken yedik. Şimdi biraz daha tokken yiyeceğiz ve esas görüşeceğimiz ikinci tabak.
Kırmızı koltuk. Yeni YouTube kanalı Gri Koltuk.
Peki.
Önemli olan ne biliyor musun? Önemli olan ilavenin ilkidir.
Oo, her zaman.
Her zaman. <laughs>
Kaldır, getir, yaklaştır.
Allah.